Herkese merhaba, ben Ömer Akşam. Arkadaşlar bugün sizle Wacky Wizards'ta size tüm eşyaların nasıl alındığını göstereceğim. Bayağıdır video atmıyorum, çok özür dilerim. O zaman başlayalım. İlk önce Çili. Bu arada hepsini diyorum. Buradaki hepsini. Evet. Tabi bazıları event olduğu için bazılarını göstermeyeceğim. Ha. Şu Giant Event var mesela. O şöyle bir ilk önce şundan başlayalım. Galiba bu demek istediğim. Yes diyorsunuz arkadaşlar. 10 tane şundan atmanız gerekiyor. Attığınız zaman oluyor. Şöyle bunu içiyoruz. İçtikten sonra galiba şuraya bir yere gidiyoruz. Pek anlamadım ama. Hop hop. Evet. Yanlış anlamışım. O zaman başlayalım. İlk önce Chili'den başlıyoruz. Bu video kesin çok uzun süreceği için biraz kötü olacak ama. Dediğim gibi bazılarını göstermeyeceğim. Chili'den başlıyoruz. İlk önce hız iksiri yapın. Au, durun. Aklıma ne gelmiş? Bir şey geldi aklıma. Ben bir de Chili'den sonra şu örümceğin nasıl alındığını göstereceğim. Yani örümcek çok önemli şu an. Neden mi derseniz bilmiyorum. <laughs> Yani çünkü örümcekle Spider-Man olma şansınız var. Neyse o zaman başlayalım Chili'den. İlk önce hız iksiri içiyorsunuz dediğim gibi. İçtiğiniz zaman şurada kaktüs, yani buraya geliyorsunuz. Hop. Buradan reset clear var. Buna bastığınız zaman hop, karakteriniz resetleniyor. Ve buradaki şimdi parkuru yapacağınız. Kesin düşeceğim. Bu yüzden hiç bana yani laf yetiştirmeyin. Ben buraya bir git. Arkadaşlar bekleyin. Çili'yi boş verin. Çili'yi boş verin şimdi. Neden mi derseniz hemen söyleyeyim. Şu kalkanı almak için, bu kalkanı almak çünkü biraz zor. Bu ilk başladığınızda da yapabilirsiniz. Hemen hız iksirini yapıyorsunuz. Ve şu gösterdiği yere gidiyorsunuz. Hani az önce yes demiştik ya. Ha. Kalkan almak için şurada bir event gelecek. Üstte zaten süre yazacak. O süre dolduğu zaman işte event'a tıklayacağınız falan filan. Sonra bakın burada E'ye basıyorsunuz. Evet, bu geliyor elinize. Burada savaşıyorsunuz, ediyorsunuz. Burada size canavarlar gelecek, onları öldüreceksiniz. Ben durduracağım videoyu uzun sürmesin diye.
Evet arkadaşlar, aldım bunu. Şimdi çilenin nerede olduğunu hemen gösteriyorum. Yine aynı yere gidiyoruz tabii. Orada şeyi hızlı iksirine basın, kaydedin çünkü hızlı iksiri çok önemli. Şimdi şuraya gidiyoruz. Ha, şu bandika makine geçmek istiyorum ya. Bandikam. Neyse. Şuna girelim. Tam bir yere geçeceğim bandikama. Şuraya reset geçeyim. Dediğim gibi o eventi yapın. Aslında ben onu göstermeyecektim. Arkadaşlar her event geldiğinde o eventi kabul edin. Çünkü o eventten yani eşya kazanıyorsunuz. Ya, onu söyleyeyim. Parkur yaptıktan sonra çili var burada. Bunu alıyorsunuz. Teleportta kaldırın. Buraya koyuyorsunuz işte. Bırakalım. Şimdi ismini unuttum ya işte. Kertenkele diyelim. Kertenkele diyorum ben. Neyse o zaman bunu aramaya çıkalım. Şimdi bunun nerede olduğunu çok iyi biliyorum. Şimdi burada at var. Bunun yeri değişti ha. Bakın şurada bir yer var. Buranın arkasında ağaç var. Burada işte. Bunu da alıp koyuyorsunuz buraya. Ben attım tabii. <laughs> Sonra fasulye. Ay yok, fasulye birazdan geçeceğiz. Gözlük. Gözlük için şurada bir yer var. Oraya gitmeniz gerekiyor. Boşver, karakterim nasıl? Yakıyor değil mi? Üf. Pandayı bıraktım yani şu anlık. Benim pandayı bilir misiniz bilmiyorum ama. Şimdi bunların dediklerini... Ha, ben bunların dediklerini yaptım arkadaşlar. Siz de bunun dediklerini yapacaksınız. Sonra mesela bu şöyle muzla şey karıştıracağınız Apple'ı. Yani buraya atacağınız onları. Öyle bunların dediklerini yapacağınız ve size karşılığında şu gözlüğü verecek. Ben de olmadı yani. Şimdi şu Beans'ı birazdan yapacağız. Şu rubber band. Bu en kolayı. Aralarından en kolayı bu. Neden mi? Hemen şuraya gidin. Piramidin oraya. Piramide gidiyoruz. Bakın. Hayır, tren gelme. Sakın gelme tren. Sakın sakın. Heh, tamam. Buraya çıkıyoruz. Bak burada işte. Bak bu kadar basit. Bunu alıp buraya koyuyorsunuz. Neyse atalım. Şimdi Robux'ta bir event geliyor. Onunla dediğim gibi event olanları göstermeyeceğim. Dediğim bakın. Her eventi kabul edin. Size çünkü karşılığında şey veriyor. Eşya. Haydi.
Var ya rayın altı. Al buraya yerleştirmişler. İsteseler patlatacaklar. Neyse. Bunu da buraya koyuyorsunuz. Ha, şimdi şu Beans'ı almak için elinize dinamit alıyorsunuz. Tabii eğer burada hız şey varsa şu direğine basın. Tamam. Dinamiti atıyorsunuz. Alıyorsunuz. Ve bakın şurası var. Görüyorsunuz. Bunu içiyorsunuz burada. Ve hemen bunu buraya geliyorsunuz ve 3, 2, 1. Evet, patlıyorsunuz. Patladıktan sonra, evet, sonra hemen yine kendinize hız iksirini alın. Yani sonra yine dragon yapın. Şimdi büyüme iksiri. Büyüme iksiri bu. Tamam. Veriyorsunuz. Bir tane kulaktan atıyorsunuz ve bunu alıyorsunuz ve bunu oraya götürüyorsunuz. Bakalım neler olacak. Bakın burada kaşık var ya, buna basıyorum. Hadi bakalım. Büyüyor. Hadi bakalım büyüyor lan. Tamam, şimdi o büyüdü. Şimdi küçük şey yapacağız. Yani kendimizi küçültmek için iki tane fare atıyoruz. Şurada şu işte. İki tane bundan atıyoruz ve alıyoruz. Alıyorsunuz. Eğer hala hızlıysanız arkadaşlar hemen hızlılıktan çıkmayın. Buraya gelin hızlıysanız. Şunu bırakın buraya. Reset player yapın. Tekrar elinize alın. Eğer elinizdeyken yaparsanız gider yani bu. Ah tamam. Sonra bunu burada içiyorsunuz. Ve sonra bunun üstüne atlıyorsunuz. Şaka şaka. Oraya atlamıyorsunuz. Buraya atlıyorsunuz. Sonra buraya böyle parkur yapacaksınız şimdi. Ama ben shift lock'la parkur yaparım. Yani iyi parkur yaparım shift lock'la. Yani normalde yaparım da. Shift lock'la yapayım şimdi. Bakın şurada bir şaşırtmalı yer var. Bakın burası. Hı. Şuraya geleceğiniz. Buradan atlayacağınız. Orası şaşırtmalı. Heh, tamam. Burada gördüğünüz gibi Beans burada. Bunu alıyorsunuz. Teleportta kaldı bunu. Abi Beans benim kadar lan. Az önce. Neyse. Şimdi bakın. Hangisi? Abi Paint nereden geliyor lan? Unuttum. Neyse. Boş verin arkadaşlar. Ya boş verin. <laughs> Şimdi bunun nasıl alındığına bir bakmam lazım. Bunu nasıl alıyorduk? Gerçekten unuttum. Bunu araştırmam lazım. <laughs> Yani bekleyin.
Evet arkadaşlar, araştırdım. Şimdi bunu almak için tabii hızlı iksirini içeceğiniz, yani içmezseniz olmaz. İçin bunu. Ha, bütün itemleri göstereceğim. Neyse. <laughs> Şimdi büyümeyi yine iksiri yapacağız. Yani büyüme derken bir tane alacağınız, bunu atacağınız. Sakın ve sakın drain yapmayın. Şimdi bunu aldığınız elinizde şurada bir tane çiftlik var, görüyorsunuz. Ha, oraya gidiyorsunuz. Yani bu size bir şey verecek, onu ekeceğiniz. Sonra yine buna getireceğiniz. Ondan yine verecek. Ama arkadaşlar ne yapacağız biliyor musun? O verecek ya onu. Sonra buraya ekeceğiniz. Sonra bu musluğu açacaksınız. Burada musluk var ya. Bunu açtıktan sonra bir de sonra bir tane daha getireceğiniz büyüme iksiri. Sonra yine size verecek ve yine ekeceğiniz. Ve böyle kocaman şey olacak. Kocaman bir tane çiçek olacak. Sonra bu çiçeğe tırmanacağınız. Evet arkadaşlar, buraya geliyorsunuz da ben keşke büyüme iksirini altta bırakmasaydım ya. Keşke. Neden? Ha, zaten arkadaşlar ne yapacağınız biliyor musunuz? Büyüme iksirini getireceğiniz. Ama iki tane koyacağınız bu sefer kulak. Sonra buna bineceğiniz ya da 3 tane koyun, 2 tane koyun. İstediğiniz kadar koyun. Sonra buradaki kapı açılacak ve bunu alacaksınız. Bakın bu elinizde. Sonra bunu koyacaksınız. Şimdi spider, yani örümcek en önemlisi. Spiderman olmak için bunu kullanın. İlk önce kendinizi küçültmek için iki tane şey koyuyorsunuz. Fiery. Evet, koyduk ve aldım. Şimdi şurada ağlı bir yer var. Oraya götüreceğiniz onu. Ha bakın burası. Buraya götürüyorsunuz. Sonra bakın şurada bir yer var. Ha burada bunu içiyorsunuz. İçtikten sonra buraya giriyorsunuz. Ha bakın örümcek. Boyun kadar. Neyse, onu aldıktan sonra buraya koyuyorsunuz. Şimdi ya bu neden bu kadar önemli falan diyorsunuz. Hemen göstereyim mesela yapılışını. Neyi bak. Bak şimdi Spider-Man nasıl yapılıyordu lan? Şey mi koyuyordu? Evet, şey. Galiba şöyle yapılıyordu. Fare ve Spider mıydı?
Evet. Fare ve Spiderman diye bir şey çıkıyor. Bunu alıp içiyorsunuz. Evet, bekleyin. Lan. Lan. Anne. Ay ben böyle dememiştim. Spiderman yazıyor bu. Spider Minion yazıyor. Ay ben böyle işi. Nasıl olacak? Galiba bundan mı koyuyor? Abi ne koyduğunu ben pek göremedim. Bundan koyup Spider. Nasıl çıkıyor? Peki. Spider Web. Peki Noodle Pool mu? Ol be. Abi olmuyor ki. Neydi bu, unuttum mu ben? Arkadaşlar ben bakıp geleyim. He arkadaşlar hatırladım şey. Şey yapmanız gerekiyor. Kendinizi kazanın içine atıp öldürmeniz gerekiyor. Bunun için de 1 yani 1 2 3 5 tane fare yapmanız gerekiyor. 4 ve 5. Sonra bunu alıyorsunuz. Buraya drop item diyorsunuz. Sonra drain diyorsunuz. Sonra kazanın üstüne geliyorsunuz ve bunu içiyorsunuz. İçtikten sonra böyle ölüyorsunuz. Öldükten sonra da kendi dınarınız oluyor. Bakın. Sonra ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Buna tıklıyorsunuz. Yani tıklamanıza gerek yok. Yani gerek yok. Bildiğiniz gerek yok. Şimdi Spider koyacaksınız. 3 1 ve Spider-Man. Şimdi bunu alıyoruz. Şimdi bakın mesela klik yapacağım. A atacağım. <laughs> Ah, ah. Bu çok işinize yarayabilir yani, size söyleyeyim. Bunu eğlenin ve hızlı hızlı uçabilin diye yani gösterdim. Şimdi balık. Evet balık. Yanlış duymadım. Şu silah arkadaşlar 8. 7. levelde falan geliyor. Bu yüzden bunu da göstermeyeceğim. Şimdi göle gidiyoruz. Bismillah. Şunu atamıyorum. Aha atabiliyorum. Çok iyi. Oh. Ay, suya atam ben. Oo, dur dur dur. Güzel. Aa, çok iyi bak. Ona atayım mı? Kışın. Oo, tamam güzel. Şimdi teleportta kaldım. Yine bunu alıp koyuyorsunuz. O kadar. Şimdi şu. Bakın bu çok güzel bir iksir. Bununla uçan süpürge yapabiliyorsunuz. Bu yüzden yani bunu almanızı söylerim. Şöyle hemen gidin. Yani rahatça gidebilirsiniz. Hız iksirine gerek yok yani. Al bak bekle göreceğim şimdi.
Bak ağ atacağım şimdi seni. Hadi uçur beni. Ah hayır hayır yok. Ağla tutuyorum da dur. Ah tamam. Şuraya atalım. Oh. Dur. Şimdi bundan konuşuyorsunuz. Bunun dedikleri şey var. Mesela lava flower diyor bana. Lava flower diyor bana mesela. Bunun dediklerini de yapacağınız. Mesela benden lava flower falan istiyor. Bunları ben yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar yaptım. Koydum da oraya. Yani koydum derken attım onu, geri aldım şimdi. Bu da böyle yani. Şimdi diğerinkini gösteriyorum. Ha, bird. Bunu kaç saattir almadım. Şimdi bird'ı hemen gösteriyorum. Bird ta şurada. Şimdi siz Spiderman'siniz ya. Bedavaya gidersiniz oraya. <laughs> Spiderman alıp TK hemen koyarsınız. Bak bu benim kuşum oldu. Aha, öldürdüm kuşumu. Buraya koyarsınız onu. Şimdi bal. Balı da hemen arı olarak yapıyorsunuz arkadaşlar. Buraya kendinize arı yapıyorsunuz. Nasıl mı? Hemen göstereyim. Şurada bir yer var. Şurada mesela bir ağaç var. Bunu alıyorsunuz. Alıyorsunuz. Atıyorsunuz. Sonra bunu içiyorsunuz. Bakın şurada yer var ya. Ha, orada insanın istediği şeyler var. Yani arıların istediği. Nasıl diyeyim? Şu çiçekler var. Onları alıyorsunuz, o kadar. Şimdi benim kesin kabul etmeyecek. Ben size göstermeyeceğim. Bu yüzden ha, olmadı. Ben atamıyorum. Şimdi o zaman hemen yerinize gidelim. Onu alıyorsunuz. Yani alıyorsunuz böyle. Buraya koyuyorsunuz. Şimdi boks eldiveni. Boks eldiveni. Hemen göstereyim. İlk önce hızlı iksirini yapın. Spiderman dediğin hızlı da koşar. Şu çiliği alıyorsunuz. Bakın şurada bir yer var. Çimende. Ha, burası onun için ama ben tabii bunu suya dönüştürmeniz lazım. Yani iksire atıyorum. Yani acı potion. Abi kesin bu videoyu bayağı bir uzun gözüküyor. Sıkıntı yok. Hadi açıyoruz. De. Aa. Oh tamam. Şöyle buraya geçiyorsunuz. Burada bir parkur var. Ben buraya hızlı geçtim. Sonra arkadaşlar burada büyüyeceksiniz siz. Büyüyeceksiniz dediğim büyüme iksiri alıp bakın şu büyüme iksirini şöyle atıyorsunuz. Kendinizi büyüteceksiniz. Bir tane atıyorsunuz. İçiyorsunuz.
Taşımıyor bu ağ beni. Abi artık ağ beni taşımıyor be. Kötü oldu. Huhu! Oraya atacağım. O. Hayır hayır, oraya değil. Şimdi burada bir tane anahtar olacak. Bu anahtarla burayı açacağınız falan. Şimdi bu sizden dınanızı istiyor. Dına. Yani burada ne demek biliyor musun? Hiç konuşmanıza gerek yok. Yani ama konuşun siz yine de. Teleporta kaldıran diyorsunuz. Burada bu almak için de yine şunun dediklerini yapacağınız, bekleyin. Dına derken şu mesela 5 tane atıyorsunuz bari. Ondan işte. Hemen ben atıp geleyim. Evet şimdi yaptım. Bunu alıyorum. Ve içiyorum. Evet, öldüm gördüğünüz gibi. Ama dream yapmadım. Neyse bakın şöyle bir kandırmacı olacak. Şuna bastınız ya. Buraya geçiyor. Buraya bastınız buraya. Sonra buraya bak. Ha, tamam. Sonra dınanızı alıyorsunuz. Ona götürüyorsunuz. Hız, yani hız iksiri şart. Yani içmeniz için. Şimdi dınamızı aldık ve götürüyoruz. Buna. Evet, ben buraları geçelim. Sonra buna veriyorsunuz. Ben vermeme gerek yok. Sizler çekin. Sonra böyle bir köprü oluşuyor. Bununla konuşuyorsunuz. Bununla konuştuktan sonra da size eldiveni veriyor. Eldiveni. Disco topu. Ha, disco topu için de burada bir şey söyleyeceğim. Neyse ya, tamam söylemeyeyim. <laughs> Şu disco şeyini almak için de şurada bir yer var. Oraya gideceğiz ama ilk önce yanınıza şundan götürün. Bir chest şey. Bundan götürmezseniz olmaz yani. Bundan götürmezseniz olmaz. Bundan götürüyorsunuz. Hop. Çıkalım şimdi. Yavaş yavaş çıkalım. Hadi bakalım. Yeah babe, come on. Aa, vallahi çok, çok seviyorum şu karakterimi falan. Ama karakterim güzel değil mi? Hayır ya oğlum, neden ben düştüm? Ve etrafındaki laneti 50 Robux'a falan aldım. Sonra şu üstümdeki 5 Robux, altındaki de 5 Robux. Saçım yine 85, yüzüm 20 falan.
Ha, iyi bir karakter. Şöyle hemen gireyim. Bir ara daha iyi bir karakter yapacağım. Dominus'lu. Şaka lan şaka. Dominus'lu yapmam için biraz daha Robux çekmem lazım. Bir ara 4500 Robux falan. <laughs> Ama alırım. Alırım. Yani alırım. Alacağım ha. Şakadan almayacağım tabii. Neden de alayım? Almam. Ama alacağım. Hı. Alacağım. Sonra bunu buraya atıyorsunuz. Attığınız zaman sonra ben mesela size bunlar çalışmayacak. Çalışmadığı zaman da dinamit var. Ha, dinamiti alıyorsunuz. Yine oraya gidiyorsunuz. Ama alacağım. Haha. Yani alacağım yani. Onu aldıktan sonra Brookhaven'da benim şu Brookhaven'ı biliyorsunuzdur zaten. Ha, Brookhaven'da işte kendime bir şeyler alacağım. Brookhaven'da zaten benim çok şeyim var bu hesapta. Bu hesap benim yani. Banlanan hesabım da. Şakadan yan hesabım yani. Benim. Benim yan hesabım bu. Tırıt tırıt. Aldınız bunu. Sonra buna tıklıyorsunuz. Sonra böyle oluyor. Sonra çili şimdi şey yapıyor. Yani hot potion. Hadi bakalım. Çık yukarı çık. Ha, ben yukarı çıkamıyorum. Ha, ben çıkamıyorum bile. Şimdi kendim içeceğim ya, bu ne? Artık arkadaşlar yine sessiz videolar gelecek. Neden mi derseniz. Bu sefer artık Camtasia'dan çekmeyeceğim. Ya yapma ya. Ya neden derseniz çünkü Roblox'un kendisinden çekebiliyorum. Neyse. Aşağı bekleyin, ben buraya çıkayım ya. Yoksa sinir krizi yaşayacağım. Arkadaşlar size tavsiyem room yapın. O nasıl yapılıyor derseniz fare ile şu şey iksiri. Çözü ona alın için ve sonra şunu alın. Şu. Hadi bakın. Hadi bakalım. Yes. Cadıyım ben. Kaçın benden. Neyse.
Şimdi bunu şuraya döküyorsunuz. Bakın şurası var ya. Ya burayı döküyorsunuz. Ben yanlış yaptım. Yani siz burayı dökmeniz gerekecek buraya. Yani buraya dökeceğiniz. Eğer dökemezseniz çil ile yapın. Ben de olmadı. Neden mi? Çünkü ben yapmıştım. Atmıyoruz. Şimdi bu da kertenkele. Abi söyleyemiyorum ya. İşte anladınız siz. Onun için kurbağaları da pek göstermeyeceğim. Neden mi derseniz, çünkü benden bu kadar olsun. Çünkü video çok uzun sürerse videoyu yükleyemem. Like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Aha.